Öğrencilerine buradan mesaj var mı şefim?
Ha?
Öğrencilerine buradan mesajın.
Öğrencilerime buradan <laughs> sevgiler gönderiyorum. Şu anda bakın Fransa'nın zirve bir organizasyonunda yemek verdik bugün. Çok mutluyuz. Ee, daha ne diyeyim ki? İşin zirvesi burası.
Siz peki şefim, öğrencilerinize bir mesajınız var mı?
Yani evet, işin zirvesi hakikaten burasıymış. Bayağı bir heyecanlı. Yani inanılmaz bir yıldız geçidi var zaten burada. Ee, rüya gibiydi. Ee, dünyada en iyi kabul edilen aşçıların çoğu az önce buradaydı. Ee, bayağı da kalabalık zaten.
Evet.
Güzel bir yemek verdik. Şefimizle de birlikte, üç Michelin yıldızlı şefimizle birlikte şu an etrafı temizliyoruz. Bu çok önemli bir şey bence. Öğrencilerin burada en çok e, alacağı öğüt bence bu olmalı.
Evet.
Kendi tezgahını biz de temizliyoruz ama kendi de topluyor, kendi de temizliyor. Yani ben üç Michelin yıldızlıyım, ben temizlemiyorum demiyor. Bu çok önemli.
Yani şu alanda Michelin yıldızı olmayan iki kişi biziz herhalde.
Aynen, onlar biziz sadece.
<laughs> Geri kalan herkes iki Michelin yıldızından aşağı kimse yok burada. iki veya üçtü. Ve burada özel bir yemek verdiler. Ee, arada da şefleri onurlandırmak adına Pierre Janer diye bir tane şefimiz var. Ee, Fransız. Ee, Fransa'nın bayağı ünlü şeflerinden bir tanesi, emektar. Buraya geldi. Şefler burada tezgahlarını bırakıp tezgahların üstüne çıktılar fotoğraf çekinebilmek için. O kadar saygıdeğer bir insan. Ee, fotoğrafı da yakalarsak, bulursam paylaşacağım.